Bizim sorunumuz, biz zamandan beri hep ürettik ama fakat bizim değerimizi hükümetimiz bilemedi. 20 seneden beri bizim başımızda. Fakat ben çok üzülüyorum gerçekten. Biz çocuklarımızı bıraktık zamanında, topraklarımızı bırakmadık. Ama bizi terk ettiler. Gerçekten ben bu işin çok üzülüyorum. Biz de hayvancılığı terk ettik. Darası bilmiyorum artık. Kim yapacak ben de bilmiyorum bundan sonra. Çünkü çocuklarımız gitti. Okuttuk çocuklarımızı. Onlar da bir meslek sahibi oldu. İşte yarı aç yarı tok şehirde de doyduklarını bilmiyorum da nasıl olacak bilmiyorum gerçekten. Asgari ücretle çalışıyor kimisinin çocuğu. Yani tamam benimkiler mühendis oldu. Kendine yetecek kadar var ama buralarda gidiyorlar. Asgari ücretle çalışıyor. Evi kirada. Geçiniyorum diyorsa geçiniyor işte. Ama burada toprağında yerinde kazanaydı o insanlar taşınmazdı. Ne gibi taşınmaz diyen insanlar köyleri terk etti gitti.